üç sıfır Podcast'ten herkese merhaba. Ben Eftal.
Ben Tahsin.
Ben Deniz.
Bugünkü konumuz blockchain hukuku ve bugün ilk defa bir konuk ağırlıyoruz. Bugün Deniz Bilge bizlerle ve blockchain hukuku üstüne muhabbet etmeyi de planlıyoruz ve sorularımız da var. Abi önce istersen seni tanıyarak başlayalım. Sonrasında da böyle derin konulara gireriz diye düşünüyorum.
Ben Deniz Bilge. Yaklaşık 12 yıldır avukatlık yapıyorum. Doktora yapıyorum bir yandan da. Tez konumda akıllı sözleşmeler. Bununla da ilgili bir şeyler karalıyorum zaman buldukça.
Harika. Abi şöyle, şu an sektörde böyle herkes regülasyonlar üstüne konuşuyor. Biz bu konuyu regüle edebilir miyiz? Ya da işte borsaların regülasyonu, DeFi regüle edilebilir mi yoksa edilemez bir komponent vesaire gibi bir konuşma var ve blockchain'in yapısı gereği de bir tık da başkaldırı olarak çıkmış bir sistem olarak herkes tarafından biliniyor. Bunun da regülasyonu onun doğasına aykırı olduğu düşünülüyor. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Yani biz bu konuyu sence DeFi özelinde konuşabiliriz ya da işte smart kontratlar özelinde konuşabiliriz ama bu regülasyonlar sana ne hissettiriyor bir avukat olarak?
Ya öncelikle henüz elle tutulur bir regülasyon yok. Mesela bu bankacılık sistemine bir baş kaldırı olarak geldi. Bankacının regülasyonları yani binlerce, belki on binlerce sayfa regülasyonu var bankacılığın. Henüz bu ufak ufak hani tanınır mı, tanınmaz mı, nasıl kontrol altına alabiliriz? Henüz hukuk sistemi uzaktan bakıyor bu konuya. Bu örneği vermek istiyorum. Kredi kartlarında başımıza geldi. İlk Türkiye'deki kredi kartı kullanımı 1960'ların sonunda. İlk regülasyon bununla ilgili 1990'larda yaklaşık 30 yıl sonra yapılıyor, 35 yıl sonra yapılıyor. Aslında hukuk sistemi dediğimiz sistem 2000 yıllık, 2500 yıllık bir mekanizma. Bu mekanizma yeni enstrümanlara uygulanabiliyor. Borcu zamanında ödemediğinizde isterseniz elma alın, isterseniz armut alın, isterseniz kripto para alın. Borcu zamanında ödememiş oluyorsunuz ve hukuk sistemi size bunu zamanında öde diyebiliyor. Bizim bugün ihtiyacımız olan şey bunu mahkeme önünde kanıtlayabilmek. Biraz bir kapalı kutu olduğu için o noktada problem yaşıyoruz.
Hı hı.
Şu an çok fazla regülasyon var mı ülkemizde ya da dünyada? Muhtemelen bununla alakalı işte hem SEC'di sanırım. Bu SEC, evet.
SEC. SEC.
Evet. SEC'in denetlemeleri ve yaptırımları vardı son dönemlerde ama genel olarak bu regüle etme konusunda hangi ülkeler önde ya da bu regülasyonlar nasıl şu an uygulanıyor? Var mı böyle şeyler?
Öncelikle akıllı sözleşmeler konusuna bir ufak değineyim. Akıllı sözleşmeler, kripto paralar, blokzincir, bunlar hepsi farklı konular. Dünyada birçok hukuk sistemi, Amerika'daki birçok eyalet tek tek federal bir düzenleme olmasa da akıllı sözleşmeleri normal sözleşmeler olarak nitelendirmeye başladı.
Hı hı.
Ya buradaki sorunumuz kriptografi. Bir sözleşmenin şekil şartına bağlı olan sözleşmeler var, şekil şartına bağlı olmayan sözleşmeler var. Bugün ben sizden borç aldığımda bu bir şekil şartına bağlı değil ama istersek bunun vadesini yazabiliriz, faizini yazabiliriz.
Hı hı.
Mahkemenin önüne konu geldiği zaman ilk önceki sorun o kriptografiyi nasıl çözeceğiz? Ne yazıyor, ne yazmıyor? Bir tarafın sunduğu delil delil olabilir mi? Bazen oluyor, bazen olmuyor. İkinci sorun bu sözleşmenin tarafları kim? Bu zaten en başında biz bu bir otoriteden uzaklaşmak istiyoruz. Onun kontrolünde olmak istemiyoruz. Bu nedenle de bu yola başvuralım. Zaten otorite bireye düşman olduğu için biz kendi parasal sistemimizi kuralım diye Satoshi ortaya çıkarttı Bitcoin'i. Buraya ulaşmak zor. Bu nedenle hem hukuk sisteminden uzaklaşıp bir şey yapmak istiyoruz, hem başımız sıkışınca da
Bizi biri kurtarsın <laughs> istiyoruz.
<laughs> Doğru.
evet, burası işin paradoksu.
Hı hı. Ya aslında o zaman bana şey de geliyor yani tam merkeziyetsizlik bir ütopyaymış gibi yani insanların banka ya da aracı ya da işte ne bileyim belli bir kurum olmadan bir şeyler yaptığı işte DeFi dediğimiz şey okey merkeziyetsiz ama işte o DeFi'deki bir kontrat yanlış olduğunda, bir bug çıktığında ya da işte ne bileyim bir backdoor olduğunda ben zarar gördüğüm zaman bu sefer de kurum aramaya başlıyorum. Yani ben bunu bir şekilde paramı kurtarabilir miyim? Ya da ne bileyim işte oradaki zararımı bir şekilde çıkarabilir miyim başka şekilde? İşte bir yerlere başvurarak, dava ederek vesaire ama şu an muhtemelen dava etsek bile bilmiyorum Türkiye'de bu işler nasıl yürüyor ama yani DeFi'de ben dolandırıldım desem muhtemelen savcı bana bakıp gülmeye <laughs> başlayabilir diye hissediyorum yani.
Yani aslında ellerindeki enstrümanı kullanmaya çalışacaklar. Ellerindeki teknolojiyi, bu işte uzman polisler var onları ama bir yerde tıkanılıyor sanıyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde bile çok üst düzeyde bazı araştırmalarda bazı cüzdanların kimlere ait olduğu bulunuyor, bulunabiliyor. Yıllarca uğraşıyorlar. Evet, bizim yani Türkiye'deki hukuk sisteminin buna harcayacağı hem para hem emek henüz yok ortada sanırım.
Hı hı.
Yani dünyada da birçok dolandırıcı var işte. Daha önce de konuşmuştuk işte, karısının üstüne bütün mal varlığını yapan bir DAO'yu dolandıran,
Hı, evet, Kanada'daki bir
evet, DAO'yu dolandırmıştı.
kripto para borsası, merkezi bir borsaydı sanırım.
Öldü,
Soru işareti.
evet gibi birileri yakalanıyor ama bunlar neden yakalanıyor insanlar?
<laughs>
Kripto paralara ilişkin ya da kripto para borsalarına ilişkin bir regülasyon olduğu için değil. Sen insanları güvenini kötüye kullandın, sen dolandırıcılık yaptın, bu yüzden biz seni tutukluyoruz diye insanları yargılıyorlar.
Anladım. Aslında son zamanlarda yaşadığımız işte bir Luna krizi vardı. Ya, geçen sene yine bu aylarda yaşandı yanlış hatırlamıyorsam. Müthiş bir stable coin kriziyle beraber piyasadan yanlış hatırlamıyorsam bir 800 milyon dolar civarında, belki de daha fazlası bir günde böyle uçmuştu. Ve sonrasında da Kazakistan'da yakalandı. Yakalanmasının sebebi o kadar fazla kişi bu konudan canı yandı ki artık o güven esasından problem yaşandığı için aslında aranmaya başladı ve sonrasında bulundu gibi bir durum var gibi. Yani aslında oradaki bildiğin düz dolandırıcılıkla kripto para konusundaki dolandırıcılık arasında bir fark var mı? Yani ben kripto para projesinde bir dolandırılma yaşadım ya da çiftlik bank olayında <laughs> dolandırılma yaşadım. Bunun mesela ikisinin arasında hukuksal bir fark var mı?
Bilişim sistemleri kullanılarak yapılan dolandırıcılığın cezası normal geleneksel dolandırıcılığa göre daha ağır. Benim alanım özel hukuk, ceza hukuku değil ama yani bu konuda bunu söyleyebilirim.
Hı hı. Anladım. Ben bir de şeyi merak ediyorum. Şu an biraz önce de konuştuk işte yavaş yavaş bazı eyaletlerde akıllı kontratlar
Geleneksel kontratlarla aynı özelliğe sahiptir diye kabul ediyor.
evet gibi bir evet kabul görülüyor. Peki sence geleneksel kontratlarla aynı özelliğe kabul görüldü diyelim ki ve yavaş yavaş regülasyona biz adım atıyoruz. Bu işin regüle edilmiş halini hayal edebilir miyiz sence? Yani şu an işte biraz önce de konuştuk. Kredi kartlarının regülasyonu bir 30-40 yıl geriden gelerek, yani birilerinin canı yandı. Canı yandıkça aslında orada devletler ve hukuk devreye girmeye başladı. Sonrasında da bu iş regüle oldu gibi anladım ben. Ama 30 yıl da kısa bir süre <laughs> değil tabii.
E,
Yani 30 yılda illa o kadar insanın canı yanması gerekmiyordu ama.
Canı yandığı için mi yoksa aa biz buradan vergi toplayabiliyoruz ne güzel kayıt dışılığı engelleyeceğiz dediği için mi bilemiyorum. Bir şekilde sanırım otoritenin işine yaraması gerekiyor.
Hı hı.
Sistemin sonra regüle ediliyor. Tabii ütopya değil. Bu akıllı sözleşmeler kullanılacaksa eğer regüle edilebilir. Mesela bir Ethereum ağı bazı hükümetlere açılabilir ama burada o gizlilik ortadan kalkacak. Hükümetler kendi yazılımlarını, kendi dillerini geliştirip bir akıllı sözleşme yaratabilirler.
Hı hı.
Neden olmasın? Blokzincir diyemeyiz ama bizde tapu takas sistemi diye bir sistem var. Genelde insanlar başvurmuyor. Siz paranızı gönderiyorsunuz. Satıcı tapuyu satan tapu bilgilerini yazıyor. Tapuya gidip imza atıyorsunuz. Tapudaki memur sisteme bilgi veriyor. Ben bu işlemi tamamladım.
Hı hı.
Parayı serbest bırakabilirsin diyor bankaya. Ve bırakıyor. Bu bir akıllı sözleşmedir ama blokzincir üstünde değildir.
Evet.
Hı hı.
Biz niye yanaşmıyoruz buna? Biz çünkü 10 liralık evimizi 3 liraya satıp oradaki vergiyi devlete ödemek istemiyoruz. O nedenle buna yanaşmıyoruz. Aslında her şeyin görünebilir olmasında ne kadar istiyoruz? Yine paradoksa dönüyoruz bu sefer.
Hı hı.
Hı hı.
Sistem zaten gizli olmak için
Hı hı.
Var ve anonimlik için var.
ortaya çıktı. Evet.
Anladım. Peki şey konusunda ne düşünüyorsun? Şu an işte Türkiye'de de Türkiye muhtemelen yanlış hatırlamıyorsam kripto para yatırımcısı anlamında dünyadaki en büyük dördüncü ülke diye hatırlıyorum. Yaş grubuna göre de böyle bir skalası vardır muhtemelen ama yine bakıp koyarım. Şu an mesela Türkiye'de kripto paralar genelde easy money dediğimiz işte bir anda 10x yapalım, 20x yapalım falan diyerek girdiği şeyler. Fakat burada yasa olarak bir problem var mı? Ben kripto para alıp satmamdan başlayıp kripto parayla bir şey alıp satmama kadar bir yasal bir regülasyon ya da yasal bir düzenleme ya da şu anki kanunların bu konular üstünde bir hükmü var mıdır sence?
Merkez Bankası bir düzenleme yaptı konuyla ilgili. Merkez Bankası dediğimiz kurum bankalarla ilgili düzenlemeler yapan bir kurum. Normalde vatandaşların alışverişine karışamaz. Zaten anayasa gereği bir temel hak sınırlanıyorsa bunun kanunlarla sınırlanması gerekiyor. Yani bizim herhangi bir alışverişimizi sınırlayacak bir düzenlemenin meclis tarafından yapılması gerekiyor. Merkez Bankası tarafından yapılması gerekiyor. Evet, bir düzenleme yapıldı ama benim hukuk bilgim bu düzenlemeyi o son kullanıcıların bizim kapsamadığını düşünüyorum.
Hı hı,
O da ne dedi? Kripto para alışverişiyle ilgili bir sorun yok. İnsanlar bunu yapabiliyor düzenlemeye göre. Düzenlediği şey bununla ilgili mal ve hizmet alınamaz. Ben markete gidip kripto parayla alışveriş yapamazsın dedi.
Hı. Evet.
Ama o kurumun dememesi gerekiyordu bunu. Başka bir kurum diyebilirdi.
hı hı,
Millet Meclisi'nin demesi gerekirdi.
hı hı.
Doğru.
Herkesi kapsaması için.
Evet. Ama şunu biliyorum.
Bir de
İş Bankası, İş Yatırım'ın portföyünde kripto paralarla ilgili bir fon var.
hı hı.
Yavaş yavaş artık kripto para fonları da şu an bizim merkezi finans dediğimiz yerlerde fon olarak oluşturulup kripto paralara bir sepet mantığıyla beraber yatırım yaptıkları dönemlerde başladı. Biz böyle şey konuşuyorduk. Ben açıkçası 2019 gibi falan insanların şey dediğini biliyorum. Abi kurumsallar geliyor, kurumsallar gelecek. Yani bir gelemediler gerçi, o da ayrı bir mevzu ama yani 2017'den beri kurumsallar gelecek diye bir laf var ama şu an gerçekten bunun bence etkilerini de görüyoruz.
Evet.
İşte kripto para fonları ya da büyük bankaların JP Morgan gibi bu işe yönelmesi, wallet çıkarması ya da işte onları şu andan patentini alması, isim hakkını alması vesaire.
Evet.
Bu alandaki aslında yatırımların arttığını da gösteriyor. Benim merak ettiğim konu bir tık da şey konusunda şu an. Diyelim ki biraz da Metaverse'lere de kaymak istiyorum burada. Metaverse'lerde sonuçta Metaverse'ün içinde blockchain, NFT, AI gibi komponentler de var. Hype da diyebiliriz buna ya da başka bir şey de diyebiliriz ama şu an Metaverse'lerin içinde insanların artık gerçeklik algısının değiştiği ve insanların orada ticaret yapabildiğini biliyoruz. Ve bunların tamamı private chain'lerde oluyor. Yani ben hiçbir şekilde göremediğim app chain dediğimiz private chain'de gerçekleşiyor. Ben Tahsin'le alışveriş yaptığım zaman bu Ethereum üstünde değil de Tahsin chain üstünde gerçekleşiyor.
Evet.
Burada bir problem yaşadığım zaman yine bir kurumum var aslında. O oyunun sahiplerine ya da işte o oyunun kurumuna belki ulaşabilirim. Çünkü merkezi dünyada da onların bir yasal varlığı var diye düşünüyorum. Burada sence oyunlarda ya da bu blockchain gaming konusu olabilir, metaverse'ler olabilir. Burada yasal düzenlemeleri yapacak olanlar daha çok böyle akıllı kontratlar mı yoksa merkezi hukuk mu? Ya merkezi geleneksel hukuk mu? Daha doğru olur tabii.
Neresinden başlayayım bilemedim. <laughs> Şimdi evet, elimizde komponentler var.
<laughs>
Akıl ilk kripto para var.
Hı hı,
Blok zinciri var mecburuz. Sonra NFT'miz var. Akıllı sözleşmeler daha güncel. Sanki bu kurumların hepsi yapay zekaya hizmet edecekmiş gibi geliyor bir yanda. Günün sonunda bu saydığım 5 tane unsurun hepsi yazılım.
hı hı,
Ve bu yazılımların hepsinin sahibi var. Bitcoin'in sahibi yok desek de bunu geliştiren insanlar var bir yerde. Onlar uğraşıyor. Bunları bir yerde sistemin ortakları, sistemin sorumluları diyebileceğimizi düşünüyorum. Aslında bugünkü dünya düzeninde sorduğun soruya şöyle cevap vereceğim. Bunların hepsi yazılımlar ve kuralına göre işlemek zorunda. Bugün bir muhasebe yazılımı aldığımızda bilgisayara çalışmayınca arıyoruz, yardımcı olun diyoruz. Bugün Facebook'un Meta'sında ya da Meta'nın Facebook'u oldu artık. Meta'da evet biz bir zarar uğradığımızda çalacak bir kapımız var gibi gözüküyor.
hı hı.
Ne noktada cevap verirler bilmiyorum.
Ama Amerika'da ben kullandığım ücretsiz yazılımdan bile zarar görsem şirkete gidebiliyorum. Bizde nasıl olur düşünemedim.
Hı hı.
Ama orada evet şeye gidebiliriz. Onların hukukuna gidebiliriz. Gideceğiz de zaten. Ben bir sanal dünyada bir hukuk sistemi kurabilirim. Burada insanları yaralamak serbest diyebilirim. Orada da olabilir ama o dünyanın dışında benim şahıs varlığıma, beden bütünlüğüme, mal varlığıma zarar geldiğinde evet gideceğim yer geleneksel hukuk olacak.
Geleneksel hukuk. Anladım. Peki mesela şimdi şahıs varlığıma işte zarar vermesinden aklıma şöyle bir şey geldi. Biz bu arada bu bölümü ikinci kez çekiyoruz. <laughs> İlkinde ufak bir problem yaşadık. Ama umarım bu daha iyi olacak. Bu konuyu konuşmuş muyduk hatırlamıyorum ama mesela Metaverse'te şu an işte Horizon, Meta'nın yine Horizon'ı bu işi gerçekten çok gerçekçi yapmak istediklerini ve bunun için işte donanım desteğinin gelmesi gerektiğini vesaire ve bu Metaverse'lerin daha gerçekçi bunun problemi için ben ne yapabilirim bilmiyorum açıkçası.
Ya da işte olmasını.
Ya da işte orada bir suça karıştım diyelim ki oranın hukukunu AI mi yönetecek yoksa biz yine o firmaya mı gideceğiz? Ya oradaki psikolojik yıkımları bile aslında bir süre sonra konuşmaya başlayacağız. Çünkü orada şu anki alfa jenerasyon dediğimiz insanlar o dönemin starter yani işte ne denir? Ateş yakanlar olacak diyebilirim yani. Muhtemelen anne babalar da bu konuda bence problem yaşayacaklar yani. Benim çocuğumun psikolojisi bozuldu ya da işte silah oyunu oynuyorken bile herkes çok böyle üstüne düşerken orada cinayet görmesi direkt olarak muhtemelen onlarda problem yaratacaktır ama bu konuda sence bir düzenleme ya da bir şey olabilir mi?
Bence bu konuda düzenleme var zaten. Bu soru köpürtülüyor. Ben duydum bunu çok.
<laughs>
Filmlerde orada artı 18 artı 15 yazıyor.
Hı.
Oyunlarda hakeza yazıyor.
Evet. Hı hı.
Hı hı.
Bunda da gayet yazabilir.
Hı hı.
Hani ben bir korku filmi izlediğimde benim psikolojim bozuldu diye gidemem yargıya.
Evet, o zaman izlemeyin.
Değil, burası net bence.
<laughs>
Burada sorun yok.
Hı hı.
Okey, anladım. Yani genel izleyici kitlesi artı 18 artı 7'ler muhtemelen Metaverse'ler için de olacak.
Biraz ebeveynin kontrolünde de bir olay yani nihayetinde.
Evet.
18 yaşından küçükse onun kontrolü ve sorumluluğu ebeveynde zaten. <laughs> İlgilenmek zorunda. Yani açığa bırakamazsın çocuğunu.
Edebildiğince outsource ediyorlar konuyu ama yani. <laughs> Bilmiyorum yani.
Yani doğru.
Olabilir mi?
Doğru.
Metaverse'e bırakıp gidebilirler çocuğu.
<laughs> Doğru söylüyorsunuz. Ben bir soru soracağım Deniz abiye. Biz işte geliştirici tarafında teknik proje takibi yapan işte Blockchain Labs'lar olarak şöyle bir sorunla karşılaşıyoruz abi. Proje bize geliyor. Proje bize geldiğinde bu projenin bir mahiyette Ponzi olma ihtimali var. Bu projenin insanları dolandırma niyetli aktif olması var. Ya da bizim öngöremediğimiz, göremeyeceğimiz sonrasında geliştirilerek bir dolandırıcılık sistemine dönme ihtimali var. Bu konuda şöyle bir soru soracağım. Biz bu projeleri aldığımızda belli nihai bir iş sözleşmeleri imzalıyoruz. Geleneksel hukuk oluyor aslında. Çok güzel. Tam ortasındayız biz de. Bir oradayız, bir burada. Bu iş sözleşmelerinde belli sorumluluk beyanları ve sorumluluk redleri yazılıyor. İşte diyoruz ki şu aşamada bir projenin akıllı kontratını biz yazdık. Bu projenin işte NFT mintleme kısmını işte biz okeyledik. Bunları biz takip ettik diye ya da hepsini yaptıysak da şu tarihten şu tarihe kadar bu projenin geliştirmesini biz tamamladık diye not alıyoruz. Burada yaşanacak hukuki bir sorumluluk, hukuki bir kaza diyeyim, hukuksuzluk bize nasıl yansır? Geliştiriciler burada iş sözleşmelerinde nelere dikkat etmeli? Hani bu konu hakkında bir fikrin var mı?
İlk önce olması gerekeni anlatayım, sonra olanı anlatayım.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi olması gereken şu. Bir kere taraflar arasında yapılan sözleşmelerle üçüncü kişilerle yine kazandırma yapabiliyoruz.
Evet.
Ama bir sorumluluk yükleyemiyoruz.
Hı hı.
Bu cebimize dursun.
Hı hı.
Eğer oradaki yazılım açıkça sadece dolandırıcılık işine yarıyorsa evet, orada sorumluluğum var.
Hı hı. Hı hı.
Fakat yani kötü bir amaçla kullanılacaksa daha sonra atom bombası gibi atomu çekirdeğen enerji de üretebiliyor, insanlar da üretebiliyor.
Evet.
Market bıçak satıyor.
Hı hı.
Şimdi onunla elma da kesebiliriz. Birini yaralayabiliriz de. Hani bu şekilde yani benim amacım muhasebeyi takip etmekti bunu yaparken. O hem takip etmiş hem bir yıldır işlem görmeyen hesaplardaki paraları almış. Ben açıklamasını yaparım. Hakimi de inandırırım buna. Ama 9 ay cezaevinde kalmanı engelleyemem. Bu da olan.
Hı hı.
Çözene kadar savcı, çözene kadar hakim konuyu bir dursun elimizin altında gözüyle bakıyorlar.
Hı hı.
Bizde böyle.
Olan bu mu?
Olan bu.
<laughs> Evet.
Olan bu.
Hı hı.
Özellikle Çiftlik Bank'tan sonra hepten böyle oldu.
Hı hı. Hı hı. Peki mesela Çiftlik Bank'ta da o sistemi geliştiriciler belli bir müeyyidede ceza aldılar mı? O yazılımı, mobili.
Geliştiricileri hiç duymadım. Hep parayı alanları duydum ama
Evet.
Alana.
Yani o
hesap ceza yargılama devam ediyor. Ceza aldı diyemem ama gözaltında ne kadar durduklarını bilmiyorum.
evet. Hı hı.
Bir gözaltı süreçleri oldu.
Ya bir de onun özelinde değil. Genel olarak mesela bugün Luna krizi oldu, FTX olayları var ama geliştiriciler işin pek de içinde değiller.
Evet, bence bu
Yani işte sen kardeşim bu uygulamayı gel bakayım buraya X firma bunu geliştirmişsiniz. Bu adamlar da bu işle dolandırıcılık yapmışlar deyip de çağrılan ben çok az duydum. Yani ya biz gözden kaçırıyoruz.
Olması gereken öyle. Evet.
Hı hı.
Yargıyı dünyanın bazı yerlerinde daha ciddiye alıyorlar.
Evet.
Daha inceleyip sık dokuyorlar.
Hı hı.
Oralarda evet yazılımcının ne iş yaptığına bakıyor gerçekten.
Hı hı.
Kod yazmış bu adam.
Hı hı.
Kod da bu amaca hizmet ediyor. Burada bir suç unsurunu bulamadığında adamı dışarıda tutabiliyor.
Evet.
Fakat daha yargıyı biraz daha kaba saba yapan, elekleri daha geniş olan dünyadaki yerlerde ise bir dur bakalım biz biraz anlayalım bu işi deyip elinin altına tutabiliyor seni.
Hı.
Hiç yoktan 9 ay kaybedebilir yani.
Yani evet. O kısım önemli.
Ben burada bu arada bu merkezide de aynı problem var. İlla merkeziyetsizde de değil yani.
Hı hı. Tabii tabii aynen.
İlla ben diyelim şu an bir firmada çalışıyorum. Bu firmadan başka bir firmaya geçtim ve geçtiğim firma diyelim ki elektronik bir para şirketi.
Hı hı.
Orada da kara para ya da başka bir durumlar olabilir. Ama benim görmediğim ya da benim yetkimin olmadığı taraflar belki de o taraflar.
Hı hı.
Benim dokunmadığım taraflar ki FTX'in olayında da belki duymuşsunuzdur. Daha yeni raporları yayınlandı. Orada da 4 kişinin elinde bütün cüzdanlar ve arka planda Alameda'nın direkt o cüzdanlardan çekim yetkisi var.
Evet.
Aslında bir köprü atmışlar birbirlerine ve sürekli orada para transferi arka planda devam edebiliyor.
Hı hı.
Yani o cüzdanların arasındaki köprüler var.
Doğru. Doğru.
Bu köprüleri yapan muhtemelen Sam'in arkadaşları. Muhtemelen değil, bu arada açıklanan da Sam'in arkadaşları ve Sam direkt yani CEO'su olan.
Hı hı. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Aynen.
O yüzden yani orada çalışan developerlar, benim FTX'te çalışan developer arkadaşım da vardı bu arada. Yani Türkiye, FTX Türkiye'de çalışan developer arkadaşım vardı. Marketingden arkadaşım vardı.
Hı hı.
Yani hiçbir şey bilmedikleri için evet gergin bir durum. Belki 9 ay, belki 10 ay, belki içeride kalma ihtimalleri var ama sonuç olarak yetkisinin olmadığını kanıtlamak bir tık zor olabilir en azından Türkiye'de onların da gerginliği o konudaydı yani.
Evet.
Yani tekstil firmasında bir usulsüzlük oluyor. Muhasebede çalışanları bir misafir ediyorlar.
Hı hı.
İnşaat şirketinde bir şey oluyor. Oranın getir götür işini yapan bekçisini bile bir gel bir bakalım diyebiliyorlar. Yani Türkiye'de olacak bu.
Hı hı.
Ama orada kağıt üstünde bir sorununuz yoksa, yaptığınız işte bir hukuka aykırılık yoksa suçlu değilsinizdir.
Evet.
Okey.
Ben şeyi de soracağım abi. İkinci bölümde izleyiciler, dinleyiciler merak etsinler. Bir de <laughs> akıllı kontrat ve hukuk alanında da bir sorumuz var. Yani bizim geliştiricilerin, bu alanda iş yapan insanların kafasında birçok soru işareti var. O kısım biraz daha ikinci bölüme geliyor.
Onu da ikinci bölüme saklayalım. Okey.
O soru da aklımızda.
O zaman ben toparlıyorum.
Hı hı.
Bugünkü konumuz blockchain konusundaki regülasyonlardı. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bize ulaşabileceğiniz sosyal medya kanalları Twitter ve Instagram'dan üç sıfır podcast olarak ulaşabilirsiniz. Deniz abiye de ulaşmak isterseniz onun da linklerini aşağıya bırakıyor oluruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.